Merhaba sevgili 4Life TV izleyenleri. Bugün Biliyorsan Anlat'ın hepinizin ilgisini çekeceğine inandığımız ve çok seveceğine inandığımız güzel bir konusu ve konuğu var. Sevgili Nazan Şekercioğlu. Hoş geldin Nazan.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim öncelikli olarak davetiniz için. Çok teşekkürler.
Nasılsın?
İyiyim. Çok güzel bir programa giriş yapacağımız için de heyecanlıyım azıcık.
Evet. Sen fonksiyonel tıp wellness koçu ve Şen Yaşam'ın kurucususun.
Doğru.
Nazancığım, biraz kendinden bahseder misin? Biraz akademik geçmişinden seni biraz tanıyalım.
Öncelikli olarak ben kişinin kendisini tanıtmasının hem çok kolay hem de çok zor olduğunu düşünüyorum. Kolay çünkü kendinizi çok iyi biliyorsunuz. Zor çünkü kendinizi kısa sürede basit anlatmanız gerekiyor. Ben de elimden gelenin en iyisini yapacağım. Eminim eksik kalan kısımlar olacaktır. Evliyim. 8 yaşında oğlum var. 46 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama Sivas Divrikliyim. Uzun yıllar, 23 yıl kadar kurumsal yaşamda beyaz yaka olarak çalıştım. İlaç sektöründe, hatta Türkiye'de yani çok ünlü sektörün ileri gelen ilaç şirketlerinde üst düzey yöneticilikler yaptım satış pazarlama alanında. Sonra yaşam deneyimlerim, edindiğim yetkinlikler, aldığım eğitimleri birleştirerek bir solo girişimde bulundum. Dolayısıyla bugün karşınızda hala hayat yolunda, olma yolunda düşe kalka ilerleyen bir beşer olarak duruyorum. Kısaca Nazan bu. Nazan Şekercioğlu bu.
Nedir bu fonksiyonel tıp wellness koçluğu?
14 aydır fonksiyonel tıp wellness koçu olarak çalışıyorum. Fonksiyonel tıp wellness koçluğu şu demek. Öncelikli olarak fonksiyonel tıbbı anlatarak başlayabilir miyim? Fonksiyonel tıbbı anlatayım, ardından wellness koçluğuna geçeyim. Fonksiyonel tıp ve konvansiyonel tıp olarak tıbbı ikiye ayıracak olursak çok fazla tıp modeli var ama bugün hastanelere gittiğimizde, hastanelerde, polikliniklerde dolaştığımızda bize verilen hizmet aslında batı, ortodoks yani konvansiyonel tıp. Nedir? Başımız ağrıyor örnek vermek gerekirse. Gidiyoruz hastanelere, doktora başım ağrıyor diyoruz. Oradan tanıyı yerleştiriyor. Ona uygun bir ICD-10 kodu buluyor ve diyor ki buna bir non-steroid antiinflamatuar başlayayım, yani bir ağrı kesici başlayayım ya da bir parasetamol başlayayım diyor. Ama orada hani Nuran'ın başı niye ağrıyor, Koray'ın başı niye ağrıyor, Nazan'ın başı niye ağrıyor diye detaylı bir incelemeye girilmiyor. Çünkü normal Batı tıbbının, ortodoks konvansiyonel tıbbın aslında buna vakti yok. Oysa ki fonksiyonel tıpta olaylar birazcık farklı. Fonksiyonel tıpta kişinin birey olarak incelenmesi ve Nuran'ın başı neden ağrıyor diye kök nedenlere inilip sorgulanması söz konusu. Dolayısıyla fonksiyonel tıpta kök nedenlere inilir. Normal Batı tıbbında şu an karşılaştığımız tıpta daha çok semptomlar giderilir. Fonksiyonel tıpta kişi bir bütünsel sistem olarak ele alınır. Konvansiyonel tıpta daha böyle parça organ odaklıdır. Örnek vermek gerekirse Cildimizde bir akne çıkar ve doktora gittiğimizde dermatolog bize bir bununla ilgili ilaç yazar. Oysa ki fonksiyonel tıpta acaba bu aknenin bağırsaklarla da bir alakası olabilir mi ya da karaciğerimizle ilgili sorun var mı diye bu ikisi de konuşturulur. Her iki sistemin kendine göre artı ve eksileri olabilir ama fonksiyonel tıp daha bütünsel bakar. Fonksiyonel tıpta daha uzun bir zaman dilimi gereklidir. Takdir edersiniz ki bugün Batı tıbbına gittiğimizde, yani modern tıbba gittiğimizde kısadır, hemen semptomu gidermek gerekir. Bugün bir özel hastaneye bile gittiğinizde 20-30 dakikayı poliklinik süresi geçmez. Aslında ikisinin arasında çok ciddi farklar var ama temel farkları söyledim. Bugün yani saatlerce konuşabiliriz bu ikisi arasındaki farkı. Fonksiyonel tıp wellness koçu ise sadece kişilerin hastalıklarını değil, aynı zamanda altta yatan yaşam tarzlarını da değiştirmeye yönelik koçluk yapar. Nedir bunlar? Beslenme, uyku, egzersiz, stres yönetimi, sosyal bağların güçlendirilmesi ve kötü alışkanlıklardan sigara, alkol gibi kurtulması noktasında kişiye yaşam tarzı desteği sağlayan koçlardır diyebiliriz kısaca.
Aslında bir yerde de vücudumuzun felsefesine iniyoruz da diyebiliriz.
Kesinlikle burada hani takviyeler, ilaçlar değil de asıl yaşamın kendi kodlarına, varoluş tarafımıza doğru indiğimiz bir yolculuğa eşlik ediyor diyebiliriz wellness koçlar için.
Hangi alanlarda ve kimlere hizmet veriyorsun? Kimler sana danışan olarak geliyor?
Aslında herkes gelebilir. Hani burada bir ayrım yok ama genel olarak baktığım zaman bir kere beyaz yaka çalışanlarla, kurumsal yaşamda çalışanlarla çok karşılaşıyorum ve onlara da hitap ediyorum. Çünkü ben de bir zaman önce kurumsal yaşamdaydım ve iş özel hayat dengesini gerçekleştiremiyordum. Bu arada kurumsal yaşamda biz çok uzun vakit geçiriyoruz. Yaptığımız ve yapmadığımız davranışlar yıllar sonrasında bize hastalık olarak dönüyor. Dolayısıyla kurumsal yaşamdaki davranışlarımıza, rutinlerimize, sağlık alışkanlıklarımıza çok iyi dikkat etmek gerekiyor. Birinci kitlem buradan. İkincisi diyabet gibi kronik hastalıklar, yönetilmesi gereken uzun süreli hastalıklar, tip 1, tip 2 diyabet, prediyabet, insülin dirençli kişilerle çalışıyorum. Aynı şekilde kendi geçmişimden dolayı kanser hayatında geçirmiş, kanser sonrası yaşama adapte olmak isteyen kişilerle çalışıyorum. Yine diğer bir hedef kitle benim de bulunduğum bir dönem olduğu için perimenopoz dönemde menopoza geçiş sürecinde olan kişilerle çalışıyorum. Aslına bakarsanız hani bunlar böyle mikro segmentler ama hayatını değiştirmek isteyen, beslenme, uyku, egzersiz, stres yönetimi konusunda destek almak isteyen herkesle wellness koçları olarak çalışabiliyoruz.
Premenopoz dedim de keşke onu hiç demeseydim. <laughs>
Maalesef her kadının hayatında bir kez deneyimleyeceği vakti gelince bir süreç olarak Evet, çok da uzun bir dönem.
Çok da uzun bir dönem.
8 yıl öncesinden haberlerini verebiliyor bu arada.
Nazancığım, hayatımıza longevity diye bir kavram girdi.
Evet, doğru.
Hepimiz birçok yerde karşılaşıyoruz. Bize halk dilinde longevity nedir?
Çok güzel. Aslında bir health diye bir kavram vardı. Sağlık, yani fiziksel olarak kendimizi kötü hissetmemek. Bir wellness diye bir kavram var.
Bu da fiziksel olarak kendimizi kötü hissetmemenin dışında bir de böyle ruhen de fiziksel, duygusal olarak, bedenen, varoluşsal bir anlam olarak da kendimizi iyi hissetme hali wellness. Bir de longevity kavramı girdi. Çok haklısın. Longevity terminolojik olarak aslında sağlıklı ve uzun yaşam deniyor. Yani kişinin uzun ve sağlıklı bir ömür geçirmesiyle ilgilenen bilim dalı, tıp dalı aynı zamanda. Fakat burada iki konu var bence dikkat edilmesi gereken. Health span ve lifespan. Health span bir kişinin yaşamının ne kadarını sağlıklı sürede geçirdiği, lifespan'da ne kadar yaşadığı. Bizim amacımız longevity'de, longevity ile ilgilenen daha doğrusu kişilerde amaç health span ile lifespan'i eşitlemek. Yani bir kişi 90'ına kadar, 100'üne kadar yaşıyorsa bunun tamamının neredeyse sağlıklı bir şekilde geçirmesi, el ayağa düşmeden, poliklinik kapılarında beklemeden yardıma muhtaç olmamak.
Şahsen ben çok uzun ve sağlıklı yaşamak istiyorum. Eminim herkes de bunu istiyor.
Kesinlikle. Herkes bunun peşinde. Hatta çok yakında Rusya Devlet Başkanı Putin'le Çin Başkanı Xi, yanlış telaffuz ediyor olabilirim, buluştular ve aralarında şöyle bir konuşma geçti. Yani insan ömrünün artık 150 yıl olabileceği, organ transplantasyonlarının bu konuda çok ciddi çığır açabileceği konusunda konuşmalar geçti. Yani sadece normal bir vatandaş olarak bizler değil, aynı zamanda devlet başkanları da bu ölümsüzlük arayışının içerisinde herkesin ilgilendiği bir konu yani.
Neden ben wellness koçuna ihtiyaç duyuyorum? Ben kendi yaşamı sürdüremiyor muyum? Kendim bu yetiye sahip değil miyim? Neden sen varsın?
<laughs> Çok güzel bir soru. Neden olmayayım ki? Yani why sorusuna why not demek istiyorum. Şöyle bir kere tabii ki bunu tek başına başarabilen insanlar var. Yani hiçbir zaman wellness koçuna ihtiyaç duymayan kişiler de var. Onları gönülden tebrik ediyoruz. Fakat hani popülasyona baktığımızda bunların sayısı o kadar az ki. Neden ihtiyacımız oluyor? Bir kere wellness koçu yaşam alışkanlıklarını sağlıklı yönde değiştirmemize yardımcı olan eşlikçi rehberler. Bunun tanımını yapalım. Bir kere hayat çok zor. Çok koşuşturmacalı. Tuzakları çok. Bir jonglör gibi düşünürsek topları elimizde beslenme, egzersiz, stres yönetimi, uyku, bunların hepsi inanılmaz zor şeyler. Bir tanesini düzelttiğinizde başka biri fail edebiliyor, yani bozulabiliyor. Dolayısıyla kimler wellness koçuna ihtiyaç duyar? Siz hayatınızı düzeltmeye başlamışsınızdır ama bir türlü becerememişsinizdir. Bir bu kişiler. İkincisi doktor yönlendirmiş olabilir. Çünkü wellness koçları aynı zamanda fonksiyonel tıp doktorlarıyla beraber, fonksiyonel tıp hemşireleriyle, diyetisyenlerle beraber çalışabiliyorlar. Yani doktorlar yönlendirebiliyor bize. Üçüncüsü, bir şey yapıyorsunuzdur ama başka bir şeye daha, yani beslenmeyi düzeltmişsinizdir ama egzersizi halledememişsinizdir. Dördüncüsü, bu konuda bilgi eksiğiniz olabilir. Yani bazen bilmediğimiz için de harekete geçemeyiz. Temel olarak bilgi bizden talep edildiğinde wellness koçları veriyor. Bir de çok gözümüzde büyütebiliriz. Yani Allah'ım ben nasıl düzelteceğim şimdi beslenmemi, o kiloları nasıl vereceğim diyorsunuzdur. Ama aslında çok basit dokunuşlar çok büyük farklar yaratır. Bir bilimsel çalışma şunu gösteriyor. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları konusunda destek alan kişilerin almayanlara göre %60-70 daha fazla Rutinlerini ve alışkanlıklarını devam ettirdiğini gösteriyor. Yani destek önemli. Hepimizin desteğe ihtiyacı var. O yüzden bu kişiler destek alabilirler.
Hepimiz genelde şunu yaparız. Yılbaşında 1 Ocak'ta hepimiz bir checklist yaparız. Bu sene içerisinde yapılacaklar listesi.
Evet.
Düzenli spor yapılacak, sağlıklı beslenecek, kitap okunacak, spor salonuna gidilecek.
Evet.
Gidilmeyen onlarca para ödenen spor salonları, alınıp da başucunda konulan kitaplar, uygulanamayan diyetler.
Doğru. Doğru.
Aslında hep size bizim yaptığımız, istemeden de olsa yaptığımız hatalar. İşte burada sen devreye giriyorsun.
Evet. Aynen. Ben orada şöyle oluyor. Nasıl ki birine karşı sorumluluk varsa biz buna accountability diyoruz. Yani ona karşı bir sorumluluk hissediyorsan, hesap verilebilirlik diyelim buna. O zaman yapmak durumunda hissediyorsunuz. Yani bir spor salonuna yazıldığınızda gitmek istemek gibi ya da bir paket aldığınızda bir yerden onu devam ettirmek gibi. Yani bu buluşmaların olduğunu ve birlikte üzerinden geçme duygusu kişide hesap verme duygusunu geliştiriyor ve o yüzden de daha çok dikkat edip rutine girebiliyor kişiler.
Yaşam tarzımı yönetmeye nereden başlamalıyım?
Şimdi bu çok güzel bir soru ama kişiden kişiye göre değişen bir soru. Bu arada ben Harvard Medical School'dan eğitimler aldım. Harvard Medical School'dan aldığım eğitimlerde bu konu lifestyle ve wellness coaching eğitimleri aldım. Bu konu aslına bakarsanız geçen bir konuydu. Oradaki benzetme şuydu. Bir binanın temeli çok sağlam atılmalı ve üzerine de diğer unsurlar inşa edilmeli. Dolayısıyla herkesin binasının temelinde en önemli olmazsa olmaz ne varsa onu koyması gerekiyor. Ve üzerine devam etmesi. Sağlıklı yaşama benim için mesela kişisel olarak söyleyeyim, uykudan başlamam gerekiyor. Çünkü ben eğer uykumu düzeltmiyorsam, yeteri kadar uyku almıyorsam, istersem muhteşem bir Akdeniz stili beslenme yapayım, anti-enflamatuar, antikanserojen, antioksidan dolu bir beslenme yapayım. Asla bende diğer sistemler işe yaramıyor. Ben de uykuda. Mesela bu Nuran'a göre farklı olabilir, Ahmet'e göre farklı olabilir. Herkes olmazsa olmaz ilk adımını belirleyecek ve diğerlerini üstüne doğru koyacak. Ben bana gelen danışanlara nereden başlayayım dediklerinde en kolay, en pratik, masrafsız, hızla alabilecekleri adım olduğu için uykuyu öneriyorum. Danışanlara da hani buradan dinleyenlere de uykudan başlamalarını öneririm eğer bu konuda bir eksiklik varsa.
Yaşam tarzımı doğru yönetmek bana ne kazandıracak?
Bugün şu biliniyor. Eskiden biz çok fazla şeyi genetik halısının altına süpürdük. Yani dedik ki benim genetiğimde bu var, hastalıklarımın sebebi genetikten kaynaklı. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu arada genetik hastalıklar yadsınamaz. Bugün bazı istatistiklerde şu söyleniyor. Hastalıkların sadece %10'u genetik kaynaklı, %90'ı yaşam tarzı ve çevresel faktörlerle oluşuyor. Dolayısıyla yaşam tarzını yönetmek bana ne kazandırır biliyor musunuz? O %90'lık alanda oynama yeteneği kazandırır.
Yani ben şeye benzetiyorum. Eğer sağlık profesyonelleri bu programı izliyorlarsa lütfen teşbihimde hata varsa beni mazur görsünler. Bir piyano düşünelim. Üzerinde çeşitli notaların seslerini çıkarabileceğimiz tuşlar var. Bu piyanoyu ve bu tuşları da genetik yazılımımız olarak kabul edelim. Biz hiçbir zaman orada la tuşu durmasına rağmen la'ya basmazsak la sesi çıkmaz. Yani genimiz orada duruyor olabilir, gen dizilimimiz. Ama biz yaşam tarzımızla bazı genetik hastalıklar dışında o tuşun üzerine basmazsak orada o hastalığı tabiri caizse hortlatmayabiliriz. Aynı şekilde bizim genetik yazılımımızda, piyanomuzda aslında o tuş olmayabilir. Yani gen yazılımımızda. Ama biz o kadar kötü besleniyoruz, o kadar kötü uyuyoruz, o kadar egzersizimiz, hareketimiz sınırlı ve sağlıklı alışkanlıklardan o kadar uzağızdır ki aslında bizde genetik yatkınlık olmayan bir hastalığı biz çağırabiliriz. Dolayısıyla yaşam tarzımızı yönetmek bize ne kazandırır biliyor musunuz? Gen ifademizi bazen yönetebilmeyi, kaderci bir yaklaşımdan çıkıp daha çok iradesi olan bir insan olma özelliğimizi ortaya koymamızı yansıtır. Ve %90 çevresel faktörlerle, yaşam tarzıyla hastalıkların çıktığını biliyorsak o %90'ı kontrol etme özelliğimizi ortaya çıkarır.
Nazancığım, bu röportajı izledikten sonra wellness koçu olmak isteyen izleyicilerimiz olabilir. Ne yapsınlar? Hangi akademik yoldan geçsinler? Herhalde bir geçmişi var bu konuyla ilgili.
Süper. Var, doğru. Şimdi benim bazı artılarım vardı. Önce ben kendimden bahsedeyim. Sonra bu yola çıkmak isteyen kişiler neler yapabilir onu anlatayım. Öncelikli olarak ben Boğaziçi Üniversitesi'nde turizm işletmeciliği okudum. Ardından da eşimle tanıştım. Yine aynı üniversitede, Boğaziçi Üniversitesi'nde Executive MBA yaptım. Yıllar sonra evlendik ama araya sıkıştırmış olayım. Bu birikim vardı. Yani bir tıp background'um yok. Ancak ilaç sektöründe çalışmış olmanın verdiği hasta, hasta yakını, doktor, eczacı gibi konuları çok derinlemesine biliyordum. Tabii 23 yıl çalıştığım için de çok fazla tedavi alanında, terapötik alanda farklı ürün lansmanlarında bulundum. Hatta şu an hepinizin evlerinde olan bazı ilaçların adlarını söylemeyeyim reklama girmesin diye lansmanlarını gerçekleştirdim. Buradan gelen bir medikal bilgim de vardı. Dolayısıyla bu alana daha çabuk girmemi sağladı. Fakat kurumsal yaşamı bıraktıktan sonra bazı eğitimler aldım. İlk eğitimim belki bu yola girmek isteyen kişiler için bir yol gösterici olabilir. Fonksiyonel Tıp Akademisi'nden yaklaşık bir yıl süren, yanılmıyorsam 8 ay veya bir yıl süren bir eğitim aldım. İki yönlüydü. Hem ICF onaylı koçluk tarafı vardı hem de fonksiyonel tıpın anlatıldığı bölümleri vardı. Bunu alabilirler. Aynı zamanda Yeni Zelanda'dan benim ilgi alanım olduğu için My Menopause Transformation isimli menopoza yönelik eğitimi aldım. O da çok, çok kıymetli bir eğitimdi. Harvard Medical School'dan yetmedi, Lifestyle and Wellness Coaching, yaşam tarzı ve wellness koçluğu eğitimi aldım.
Imperial London School'dan yaşam koçluğuna yönelik, sağlıklı yaşama yönelik bir eğitim aldım. Bunun dışında ilgi alanlarım olduğu için diyabete yönelik, beslenmeye yönelik eğitimler aldım. Bir de Institute for Integrative Nutrition, IIN'den beslenme üzerine eğitimler aldım. Aslında bu bir lebiderya. Yani hangi alana eğilmek istiyorsak o alanla ilgili kendimizi o yollarda eğitecek dünya kadar eğitim var. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında. Ben daha çok yurt dışı kaynaklarıyla eğitimimi devam ettirdim. Fonksiyonel Tıp Akademisi, bunun orijinali Cleveland'da, Amerika'da, IFM. Oradan da eğitimler alınabilir insanların bütçesine göre. Böyle bir yolculuk.
Nazancığım, dinlerken yoruldum. <laughs>
<laughs> Ben de çalışırken yoruldum ama tadı sonradan çıkıyor.
Yani çok uzun ve meşakkatli bir yolculuk.
Evet.
Herkes de yapmasın bu işi. Danışmak isteyenler Nazan'a gelsin. Değil mi Nazan?
Aynen olur. Seve seve. Belki bu yayının altına iletişim adreslerimi koyarız, hesapları. Oradan ulaşabilirler ihtiyaçları olması durumunda.
Ben daha uzun ve sağlıklı yaşamanın sırlarına takmış durumdayım. Bu benim çok ilgimi çeken bir konu.
Tamam.
Daha uzun ve sağlıklı yaşamanın kapılarını nasıl aralayabiliriz?
Şimdi bu alanda, yani longevity alanında çok fazla şey yapılıyor. Bütçeye göre. Burada gen tedavileri, çok değişik tanı, teşhis, tedavi yöntemleri, laboratuvar markerları, çok farklı tahliller yapılıyor. İşte ışık terapileri, soğuk sıcak uygulamaları, IV intravenöz uygulamalar. O kadar hani benim burada adını sayamadığım o kadar çok tedavi yapılıyor ki. Ama bunlar tabii ki hem bizim önümüze böyle rahatlıkla bizim yiyebileceğimiz bir tabakta servis edilene kadar bizim sade vatandaşlar olarak kendi bütçelerimize göre yapabileceğimiz dünya kadar şey var. Yine ben başa döneceğim ama sağlıklı ve uzun yaşamın birinci kapısını aralayacak olan şey yaşam tarzı düzenlemesidir. Yani siz istediğiniz takviyeyi, istediğiniz ilacı, şu an GLP-1 ilaçları, zayıflama iğneleri söz konusu. İstediğiniz kadar kullanın, istediğiniz terapiyi alın. Günün sonunda uykuya dikkat etmiyorsak, beslenmeyi antikanserojen Akdeniz tipi beslenmeye getirmiyorsak, hareket etmiyorsak, stres yönetmiyorsak, alkol, sigara gibi şeylerden uzaklaşmıyorsak, sosyal bağlarımız kuvvetli değilse hepsi birer çöp. Dolayısıyla yine yaşam tarzı düzenlemesinden. Burası zor olan kısım ve insanların kaçtığı kısım. Yani bakın dünyada da Türkiye'de de herkes bir hap olsun, ben o hapı içeyim ve uzun ve sağlıklı yaşayayım diyor. Ama oysa ki emek olmadan netice olmaz. Yani emek vermek gerekiyor sağlıklı yaşam için. Yani disiplin, öz disiplin ve emek. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları.
Bir de şen yaşam diye bir kavramdan bahsettin.
Evet.
Nedir bu şen yaşam? Bunları yapalım, hayat tarzımızı değiştirelim de şen şen yaşayalım mı demek istedin?
Kesinlikle öyle demek istedim. Aslında ne güzel söyledin. Şöyle, ben 14 ay önce bir solo girişim başlattım. Şu anda da bireylerle, gruplarla ve kurumlarla olan çalışmalarımı Şen Yaşam çatısı altında yapıyorum. Şen Yaşam benim markam. Bu marka nereden çıktı? Aslında Çin felsefesinde ben ismi bulurken hiç bunu fark etmemiştim ama çok güzel bir tesadüf oldu. Çin felsefesinde yaşam enerjisi demekmiş Şen. Akrostişi var aslında burada. Soyadım olan Şekercioğlu'nun S'si, eşim Haluk'un H'si, Ege'nin E'si ve Nazan'ın N'si. Şen Yaşam böyle kuruldu ama bir yandan da aynen senin bahsettiğin gibi düzgün alışkanlıklar edindiğimizde, kendimizi yönetmeye başladığımızda aslında şen bir yaşamın kapılarını da aralamış oluyoruz. Tamamen tesadüf oldu diyebilirim.
Peki bu şen yaşam senin tabirinle kurduğun ne diyelim?
Evet, bir solo girişim.
Solo girişimle hayatına dokunduğun, seni çok etkileyen, spesifik olarak verebileceğin bir örnek var mı?
Evet.
Tabii isim vermeyelim.
Evet. Tabii, çok var ama mesela en yakından bir örnek olduğu için hemen zihnim onu çağırdı. Şöyle bir danışan vardı perimenopoz döneminde. Perimenopoz döneminde olduğunun da farkında değil. Ama biz bu arada kısaca bahsedeyim. Danışanlarla bir çalışma yapıyoruz ilk seanslara başlamadan önce. 360 derece hayatlarını inceliyoruz. Burada annesinden ne kadar süt içtiğinden, anne sütü aldığından, dişinde amalgam dolgu olup olmadığına kadar acayip detaylı bir inceleme yapıyoruz ve kendisine sonra bir sunum gerçekleştiriyoruz. O sunumlar sırasında fark ettik ki aslında perimenopoz dönemde. Ama çok fazla üriner sistem fonksiyon bozukluğu yaşıyor. Yani idrar yolu enfeksiyonu yaşıyor ve kutu kutu ilaç kullanıyor. İnanılmaz ve doktora gidiyor, veriyor ilaçları. Bir süre rahatlıyor ama ardından tekrar başlıyor. Sonra bizim yaptığımız çalışmalar sonrasında aslında bunun perimenopozal bir konu olduğunu, perimenopozal durumlarda zaten üriner sistem fonksiyonlarının bozulduğunu, idrar yolu enfeksiyonunun çok fazla olduğunu ve bir hormon replasman tedavisi kendisi bir kadın doğumcuyla görüştüğünde aldığında bunların gerileyeceğini konuştuk. Ben tabii ki kendisini bir fonksiyonel tıp uzmanı kadın doğumcuya yönlendirdim. Onunla görüştü. Kendisine hormon replasman başlandı. Çünkü o uygun bir hastaydı. Bu arada herkes doktoruyla görüşerek başlasın. Artık ilaç kullanmadan idrar yolu enfeksiyonu ve diğer üriner sistem sorunlarını bu kişi yaşamıyor. Oysa ki 2-3 yıl boyunca bunlar çok derin bir şekilde muzdarip. Dolayısıyla mesela en yakın örnek olarak bunu söyleyebilirim.
Neden bu hikayenin içinde varsın? Bu serüvene neden çıktın?
<chuckles>
Paran mı çoktu? Derdin mi yoktu?
<chuckles> Şöyle, bu iki şekilde söyleyeceğim.
Anlat bakalım.
Bir, damdan düşenin halinden damdan düşen anlar. Ben damdan düştüm. İnsanlar damdan düşmesinler ya da düşeceklerse de rahat düşsünler ya da çabuk kalksınlar diye.
Bir de bir tane Sezen Aksu'nun şarkısı var. Şarkının ismini hatırlamıyorum ama sözleri şöyleydi. Acıdan geçmeyen insanlar biraz eksiktir diye. Benim hayatımda da hani trajedi yaratmak istemiyorum ama biraz acılar vardı. Neydi? Kendim 15 yıl önce evre 1 meme SEA tanısı aldım. Cerrahi operasyon, kemoterapi, radyoterapi, hormon tedavisi, tüm bu süreçlerden geçtim. Tabii 32 yaşında olduğum için bu teşhisi aldığımda çok ciddi benim için travmatik bir süreçti. Bir tanesi hasta oldum. Yani hastalık tecrübem oldu. Hem de çok ciddi bir hastalık. Annemi yıllar sonra beyin tümöründen kaybettim. Burada da hasta yakını oldum. Yaklaşık 8 yaşında bir oğlum var. 4,5 senedir, yani 3,5 yaşında da oğlum tip 1 diyabet teşhisi aldı. Tip 1 diyabet de kronik bir hastalık. Hastalık demek istemiyorum ama kronik bir durum. Dolayısıyla ben aslında kronik bir durumun da takipçisi oldum. Hayatımda bu hasta, hasta yakını, kronik hastalık takibi konusu artı ilaç sektöründe gördüğüm hasta, hasta yakını, eczacı, doktor, ilaç şirketleri beşgenindeki hastaların çaresizliği, aradıkları haykırışlar, ilaç sektörünü eleştirmek istemiyorum. İyi ki var ilaç sektörü ama sadece tedaviye yönelik çözümler sunması ama olmamaya yönelik ya da kök nedenlere yönelik çözümler hiç sunmayışı, bunun yeterince konuşulmaması beni bu hikayeye sürükledi. Ben yaşadım, insanlar yaşamasın dedim ve bu hikayenin bir parçası oldum.
Demiştim bugünkü konu çok güzel ve bu program bugün burada bitmez.
Bitmez. <chuckles>
Son olarak şunu sorayım. Bugün izleyicilerimize 3 tane çıpa önerecek olsan ne önermek istersin?
Evet.
Ne yapsınlar? Şöyle akılda kalıcı bir şeyler olsun.
Tamam. Şimdi öncelikli olarak 3 değil 5 verebilir miyim? <chuckles> Aklıma geldikçe vaktimiz varsa.
Versin.
Bir kere sabahları kalktıklarında ilk baktıkları şey gün ışığı olsun. Yani kaçta kalktıkları önemli değil ama ilk sirkadiyen iç saatimizin ayarlanması için cep telefonuna ve dijitallere değil, ilk gün ışığına bakmaları gerekiyor. Hani basit bir öneri olarak bunu söyleyebilirim. Devamında akşam 23'ten önce yatmalarını öneriyorum. Çünkü bizim yenilenmemiz, hastalıklarla ilgili hücrelerin tamir edilmesi çoğunlukla gece oluyor. Ama eğer biz gece uykudaysak oluyor. Yani uyumak çok kıymetli. Uykuyu da 23'ten önce yatağa girmiş olmak ve ilk 10-15 dakika içerisinde uyumuş olmak ve bölünmeden kesintisiz bir uykuyu sabaha kadar gerçekleştirmiş olmak. Yaşa göre değişir ama 7 ila 9 saat en önerilen uyku serisi. Beslenmede Akdeniz tipi beslenme, yani glisemik indeksi, kan şekerini fırlatma özellikleri düşük, karbonhidratı düşük ama kaliteli yağları yüksek. İşte böyle avokado yağı, Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı gibi yağları yüksek bir beslenme stili benimsenmesi. Herkesin stres yönetme yöntemleri farklı.
Kendinize uygun yöntemler bulmalısınız. Ben kendime uygun yöntemleri başka bir programda anlatırım. Çok da araç var. Onları kullanmak, günde 30 dakika yürüyüş yapmak ve 2 kere de haftada kuvvet ağırlık antrenmanları yapmak çok fazla öneriliyor. Bu arada tüm söylediğim bilgileri burada bizi çok farklı dinleyen kesimler olabilir, kronik hastalıkları sahip kişiler de olabilir. Uygulamadan önce lütfen kendi hekimleriyle, sağlık profesyonelleriyle görüşsünler. Bunlar sadece bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir diyeyim. <laughs> Kendi hekimleriyle görüşmelerini kesinlikle uygulamadan önce öneririm. Çünkü hastalıklara göre beslenmeler de değişebiliyor.
Sevgili izleyenler, eğer kendi yaşam tarzınızı yönetebiliyorsanız ne ala, ne güzel.
Evet.
Ama eğer yönetemiyorsanız Nazan Şekercioğlu'na geliyorsunuz. Peki Nazan, sana nasıl ulaşsınlar?
Bana nereden ulaşabilirler? Öncelikli olarak Instagram, yani sosyal medya hesaplarım var. Instagram ve LinkedIn çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Nazan Şekercioğlu olarak beni LinkedIn ve Instagram'da bulabilirler. Aynı zamanda www.nazanşekercioglu.com'dan da kendi web sitemden de tüm hizmet detaylarımı yer alıyor. Oradan da bana ulaşabilirler.
Nazancığım, bugün bize konuk olduğun için, bu güzel paylaşımları bize anlattığın için çok çok teşekkür ediyoruz.
Asıl ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese ben de bu vesileyle çok uzun ve sağlıklı, keyif aldıkları bir yaşam diliyorum.
Sevgili izleyenler, bugün bir programımızın daha sonuna geldik. Bir başka programda başka bir konu, başka bir konukla görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın, ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.